Hasankeyf'i bilir misin? 15 bin yıldır orada çocuklar doğar. Büyür, yavaş yavaş binlerce yaşlanır. Ne güzel diller konuşur, ne güzel yemekler pişer, ne güzel oynarlar sokaklarda, ne güzel ibadet ederler. 50 yıldan fazladır her gün sular altında kalacak diye bir çivi çakamaz evine. Topraktan gelir, toprağa gider senin gibi. Ama ruhları özgür, kuşlar gibi. Hasankeyf bir bilmecedir. Çözmeye akıl ister. Çözmeye fikir ister. Çözmeye yürek ister. Haydi bire baba yiğitler. Haydi bire. Bu toprak, bu medeniyetler, bu müthiş dünya kültür mirası senin. Ondan korkma. Onu sularda boğma. Hadi bre baba yiğidim. Hasankeyf'i bilir misin? Bilemezsin.